Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Ben Ziraat Mühendisi Mustafa Can. Değerli dostlar, bugün sizlere sonbaharda soğan ekimi yaptığınızda daha iri soğanlar elde edebilmeniz için yapmanız gereken bir işlemden bahsetmek istiyorum. Daha kaliteli, daha verimli soğanlar elde edebilmek için sadece iyi bir toprak hazırlığı ve sadece iyi bir dikim yapmak yeterli değildir. Soğanlarınızın hastalık ve zararlardan korumak için organik yollarla da güzel bir dezenfekte yapmanız gerekiyor. Bizler de bu işlemi organik, hani yağsız, doğal odun küllerinden yapıyoruz. Şimdi sizlere bu dezenfekte işlemini anlatmadan önce değerli üyelerimiz sağ alt köşede kanalımıza abone olun ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayın. Facebook sayfamızdan bizi takip etmek isteyenler açıklama kısmına bıraktım linkten bizleri takip edebilirler. Değerli üyeler, şimdi kullanacağımız malzeme 1 litre ılık su ve bu 1 litre ılık suyun içerisine ise bu şekilde ortalama 50 gram kadar odun külü katıyoruz ve bu odun külünü içerisine iyice karıştırıp daha sonra bu soğanlarımızı bunun içerisine ortalama bir yarım saat kadar dezenfekte olması için bırakıyoruz. Ve bu soğanlarımız yarım saat kadar dezenfekte olduktan sonra bunları çıkartıp güneşte iyice kurumasını bekliyoruz ve kuruduktan sonra ise bunları alıp toprağa dikim işlemini yapacağız değerli üyelerimiz. Şimdi bunlar yarım saat dezenfekte olması için suyun içerisine bırakalım, daha sonra işlemimize devam edeceğiz. Değerli üyelerimiz, yarım saat geçti ve şu an soğanlarımızı çıkartıp güneşli bir yerde bunların belli bir miktarda kurumasını sağlayacağız. Ve daha sonra ise bunları toprağa dikimini gerçekleştireceğiz. Şimdi bu odun külünün dezenfektesinin neye faydası var arkadaşlar? Hem mantar hastalıklara faydası var, hem soğan sineklerine, hem de odun külünün içerisinde bulunan bitki besin elementleri soğanlarımızın daha iyi gelişebilmesini ve daha iri başlar verebilmesini sağlayacaktır. Bunları onun için bu şekilde ek bir takviye ile yapıyoruz. Bu dezenfekte işlemini başka bir evinizde bulunan doğal malzemeyle de yapabilirsiniz. Onunla ilgili de daha sonraki videolarda video çekip sizlerle paylaşacağım değerli üyelerimiz. Şimdi bunları kurutmaya bırakalım ve daha sonra dikimini gerçekleştirelim. Değerli üyelerimiz, bunları bu şekilde evimizin hemen çatısının üstüne koyuyoruz ve güneşte daha erken kurumasını sağlayacak. Zaten hava aşırı derecede sıcak olmadığı için hani çatı da yakıcı derecede sıcak değil. Onun için hani soğanlara kesinlikle zarar vermez. Ortalama bir 15-20 dakikada bu zaten kuruyacaktır ve daha sonra ise hemen bunların dikim işlemini gerçekleştireceğiz biz de. Değerli üyelerimiz, şu an soğanlarımız kurudu. Bakın görmüş olduğunuz üzere. Şimdi bu soğanlarımızı hemen toprağımıza dikim işlemini gerçekleştirelim.
Değerli üyelerimiz, sizler de daha verimli ve daha kaliteli üretimler yapmak istiyorsanız bu şekilde organik yöntemlerle de verim ve kaliteyi arttırabilirsiniz. İlla yüksek verim ve kalite elde edebilmek için tarımsal ilaçlara ve tarımsal gübrelere gerek yoktur. Tabi ticari olarak üretim yapıyorsanız bunu uygulamak zorundasınız, o ayrı, ama bizim gibi kendi bahçenizde organik üretim yapmak istiyorsanız, ailenize sağlıklı bir ürün yedirmek istiyorsanız kesinlikle bu şekilde organik bir şekilde üretmeniz gerekiyor. Ben buna şu an bir can suyu uygulaması yapmıyorum. Çünkü hava zaten yağışlı. Bu akşam yağış var. Zaten toprağımız yeteri kadar suyunu alacaktır. Benim bu konu hakkında sizlere verebileceğim temel hususlar bunlar. Ama şunu da söylemek istiyorum. Sizin bölgenizde hava yağışlı değilse kesinlikle su vermenizi istiyorum. Can suyunu. Aklınıza takılan herhangi bir soruyu gönderi altına yorum yapabilirsiniz. Bu şekilde organik içerikli videolar izlemek istiyorsanız bizleri takip edebilirsiniz ve kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı, bereketli sezonlar.